Bak, bir kamu bankasından bir örnek vereceğim sana. Kamu bankasının genel müdürü ablasının oğlunun şirketine o kamu bankasının kendisi ve iki iştirakiyle birlikte toplam bir milyar lira kredi vermiş. Bankacı tanıdıklarımdan rica ettim. Şirketin bilançosu yüz bin, iki yüz bin, yani bırak, bırak milyonları, onları alacak durumda değil diyor. Bir tane inşaat şirketi. Yani şirket de işte şeyin o kamu bankasının genel müdürünün dedesinin bir, bir akrabasının adını taşıyor yani. O kadar belli yani. Bir zemin şirketi, bir, bir şey. Yani aklın durur ya. Sen nasıl bir milyar lira veriyorsun bilançosu kötü şirketi? KOBİ'ler kendini kurtarmaya çalışırken, finans bulmaya çalışırken, ayakta kalmaya çalışırken kamu bankasının genel müdürü akrabalık ilişkilerine göre kredi dağıtıyor. Üstelik yönetim kurulundan geçiremediği için doğrudan bankadan değil de iştiraklerinden veriyor. Böyle leasing'den, factoring'den, şuradan buradan veriyor yani. O, ben şimdi bunu burada anlattım ya, o kendini biliyor mesela. Büyük ihtimalle ortak tanıdıklarımızı arattıracak beni. Aman gözünü seveyim, isim vermeyelim falan. Vermem zaten yani. Bank, bir de bankacılık yasasına muhalefetten yargılanmayalım yani. Ama isimlerin hepsi bende var. O bir milyar liralık krediyi factoring ne kadar verdi, öbür işte leasing ne kadar verdi, bankanın kendisi ne kadar verdi, şirketin bilançosu, o inşaat şirketinin bilançosu nedir? Hepsi var bende.
Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu ve onun medyadaki kalemleri. Ekrem İmamoğlu'nun ve e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tabiriyle Ekrem İmamoğlu çetesinin nasıl algı yönettiği, insanları nasıl kandırdığı veya insanları nasıl korku ve veya nasıl korkuttuğunu çok somut bir olayla anlatacağım sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basmanızı ve eleştirilerinizi, önerilerinizi yorum bölümünde yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca mobilden izliyorsanız yorum bölümünde mobil veya tabletten yorum bölümünü böyle sola doğru kaydırırsınız. Orada hype bölümü var. Puanlama. Orada vereceğiniz puan bizim e, kanalın e, YouTube tarafından daha çok önerilmesini sağlıyor ve bu bilgiler daha çok insana ulaşmış oluyor. Evet, konuya geldim arkadaşlar. Şimdi az önce izlediğimiz video neydi Erdal Bey diyeceksin. İşte videoyu izlediniz. Bu videodan bakarak Ekrem ve adamlarının nasıl algı yönettiğini size izah edeceğim. Şimdi bu videoyu izledikten sonra ne düşündünüz? Vay be, bir kamu bankası genel müdürü kendi bankasını soyuyor, ailesine, oğluna, şuna buna, yeğenine, dıdısının dıdısına peşkeş çekiyor. Dersiniz değil mi? Evet, itiraf edelim, öyleyiz. Peki gerçek öyle mi? Şimdi o gerçeğe gelmeden önce hemen şunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ben son, son sözümü hep başta söylerim. İmamoğlu cephesinden Allah birdir sesini duysanız dahi inanmayın. Neuzubillah deyip uzak durun. Çünkü bu İmamoğlu savcılığın tabiriyle Ekrem İmamoğlu çetesi Allah'ın birliği üzerinden yine bir film fırıldak çevriliyor demektir.
İmamoğlu cephesinden gelen her söze altından bir şey arayarak bakın. O sözü olduğu gibi görmeyin. O sözün yüklendiği başka bir misyon var. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu'nun bu kalem şovunu izlediniz. Şimdi bu iddiaya göre dediğim gibi bir kamu bankasının tepe yöneticisi yeğenine bir milyar lira kredi kullandırmış. Şimdi Deniz Zeyrek bir arkadaşına sormuşmuş, şirketin bilançolarına bakmışmış, yüz milyon değil yüz bin bile verilmezmişmiş. Devam ediyor. İşte yönetim kurulunu ikna edemeyeceğini bilen dayı devreye girmiş, krediyi üçe bölüp bankadan factoring, factoring'den, leasing'den aldırmış. Şimdi bu iddiayı ortaya atan gazeteci olan bitenden çok emin o dille anlatıyor bak. Sanki olayı her şeyine hakim o üslupla anlatıyor. Ne hikmetse adı bende saklı diyor. E neden saklıyorsun kardeşim? Madem kamu yararı için konuşuyorsun. Bak ben de şimdi bunu, bu videoyu tutup işte Türkiye'de bir çeteye dikkat edin, Allah bir deseler dahi inanmayın. Bu çetenin amacı milleti soymak işte. Söylediği her sözün yüklediği bir anlam vardı. Gerçek görünen anlamı değil desem anlar mısınız? Hayır. Direkt çat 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 bam bam bam. Cum- İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tabiriyle Ekrem İmamoğlu suç örgütü, halk arasında amiyane tabirle çetesi, Allah bir dese dahi inanmayın. Çünkü onlar Allah'ın birliğini değil, Allah bir kelimesini farklı amaçla kullanırlar. O cümleye Allah birdir, iki kelimelik cümleye başka misyon yükler ediyor. Şimdi ben de kamu yararına çalışan bir gazeteciyim. Ben bu videolardan para kazanmıyorum. Hiç kimse bana para vermiyor. Almam da Allah korusun. Madem kamu yararına konuşuyorsun, madem Ekrem'in medyasında çalışıyorsun ve hani madem bu hükümet Ekrem'i yargısız infaz ediyor, madem yasa dışı yollardan bilgi topladığını ikrar edecek kadar kılıcını kuşandın, madem senin derdin hesap sormak ise, o halde niye isim gizliyorsun? Niye o bankanın adını, bankanın genel müdürünü, yeğenini, araya giren dayıyı, hangi leasing, hangi factoring şirketleri üzerinden o paranın aktarıldığını niye söylemiyorsun? Delikanlı olan adam çıkıp açık açık der ki şu bankanın şu yöneticisinin şu yeğenidir.
E yok öyle adı benden sat, saklı tatavaları böyle gizem katmaları. E şimdi çok açık net söyleyeyim bu mes- meslektaşım maalesef. Deniz Zeyrek, yani bizim gördüğümüz ya. Ben ondan daha eski gazeteciyim. Hatta onu hayal etmediği yerlerde, ülkelerde çalışmış bir insanım. Hayal edemeyeceği asla yetmiş beş yıl daha gazetecilik yapsa benim bu meslekte ulaştığım zirvelerin yakınına dahi yanaşamayacak üst düzey yönetim pozisyonlarında bulundum. Türkiye'de ve yurt dışında. Şimdi isim söyleyemiyorsun. O zaman ben sorarım. Kardeş, iddia gerçekse senin amacın gerçekten kamu yararını korumak mı? Yoksa aba altından sopa gösterip Ekrem Bey'in sünnetini yerine getirmek mi Ekrem İmamoğlu'nu? Şimdi bu iddiaların havada uçuşup isteyenin elinde şantaj malzemesi olmasına izin verilmemeli Deniz Bey. Bugün savcıların Deniz Zeyrek'in ifadesine başvurması gerekiyordu ama yok. Savcı dedi kardeş gel bakayım hangi banka? Çünkü savcının nedir? Müdde-i umumudur. Yani kamuoyu adına soruşturma yapar. Bizim adımıza. Kamu bankası ne? Bizim bankamız. Ve bir genel müdür bizim paramızı çalmış, yeğenine vermiş. Biz de yasaları korumak, asayişi sağlamak üzere görevlendirdiğimiz kim var? Savcı var. Savcı niye Deniz Zeyrek'i çağırıp sorgulamadı? Çok samimi söylüyorum. Gerçekten kamunun parası bir akraba peşkeş çekildiyse hep birlikte bu yapının üstüne gidelim. Nasıl Ekrem İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın iddiasına göre Ekrem İmamoğlu ve çetesi beş yüz altmış milyarın üzerinden para çaldı bizim cebimizden. Biz nasıl üstüne yükleniyoruz Denizciğim? Bunu da üstüne yükleniyoruz ya. Yüklenmeyen namerttir, yüklenmeyen Ekrem'in satılık kalemi olsun. Yüklenmeyen Nevşin gibi elli bin tane yere şey yaltaklanan olsun. Çok net söylüyorum. Bakın burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın öz evladı da olsa bunu faş etmeyen, kendi adıma söylüyorum, onun üzerine gitmeyen sizin gibi olsun. En ağır hakaret bu bak. En ağır hakaret. Eğer üstüne gitmesem Ekrem İmamoğlu medyasına düşecek kadar rezil biri olayım. Ama yok, sadece bir itibar suikastı ise ya da yönetim kurulu dizaynı için kullanılan bir sopa ise o zaman da kamu bankalarını itibarını hedef alanlara ibretlik bir ders vermesi lazım bu savcılık makamına.
Ey İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, neredesiniz? Yani bu arada baş, bir, bir videoda şey anlattım işte, düşünenleri tutuklatma bu saçmalık dedim. Ama devlete zarar veren, teröre öven, bilmem ne suç işleyenlere hesap sorulsun. Dediğim gibi eğer bu bir iftira ise, itibar suikastı ise ya da yönetim kurulu dizaynı için kullanılan bir sopaysa o zaman kamu bankalarının itibarını hedef alanlara da savcılık bizim adımıza bir ders vermesi için iddianame hazırlayıp hakime sunar ve hakimlikte, hakimlik makamında bunu alır, sorgular. Ha bu arada şu gerçeği de unutmayalım arkadaşlar. Devlet bankaları da, da dahil neredeyse bütün devlet kurumları hükümetin, Erdoğan hükümetinin kuyusunu kazıyor. Hatta daha doğrusu Erdoğan'ın kuyusunu kazıyor. Erdoğan'ın hükümetindeki adamlar da yani büyük çoğunluğu, birkaç tanesini ayırırsanız, dışişleri, savunmayı ayırırsanız Allah aşkına. Kim var? Bir de işte Maliye Bakanı Mehmet Şimşek var. Eh. Kıyısından köşesinden İçişleri Bakanı var. Başka? Allah var Murat Kurum. O, o, onun yeri bambaşka. Gerçekten adam çok iyi bir teknokrat. Dedim ki bütün kamu kurumları bak, bütün kamu kurumları hükümetin kuyusunu kazıyor. Bakın nedeni ise devlet kurumlarında hükümetin çok sıkı takip takibi, devlet memurlarını rahat rahat koşturmaması. Devlet bunları iyi takip ediyor. Onlara at koşturtmuyor. Şimdi bu Deniz Zeyrek gibilerin yaptığı her şeyde, söylediği her söze hep iki ihtimal vardır arkadaşlar. Ben bunu tekrar edeceğim. Bütün kişisel ve ideolojik, bunu Deniz Zeyrek şahsında söylemiyorum. Bu tipleri diyorum. Bütün kişisel ve ideolojik tahlilleri, tarihleri boyunca şu hiçbir zaman bu gibi konularda üçüncü ihtimal olmadı. Hep iki ihtimal. Bir, adınızı açıklarım diye tehdit edip bir rant kollamak. İki, sırf suyu bulandırmak için tamamen iftiradan oluşan kurgu zırvalar anlatırlar. Çok açık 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 hükümete söylüyorum. Bu gevşek dönemini bitirin arkadaşım ya. Sıkı denetim ve disiplin gerekli. Yoksa sizin parti teşkilatlarındaki alt takke verkülah, Karadeniz lobisi egemenliği devam ederse sizi temin ederim. İlk genel seçimlerde bu millet AK Parti'yi sandığa gömer.
Benden söylemesi. Ha bu arada çok açık net söyleyeyim size. AK Parti'nin sandığa gömülmesi, gömülmesi, dirilmesi, ölmesi umurumda değil. Cenaze namazına bile gitmem. Giden namerttir. Benim umurumda olan bir siyasi partiye bu millet devleti emanet etti ve bu millet adına devlette hükmediyorsan hakkıyla yapacaksın. Meydanı çakallara bırakmayacaksın ey AK Parti hükümeti. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.